Sizinle birlikte Çınar'la Brawl Stars oynayacağız. Şu an Çınar'ı bekliyorum. Hadi. Geldi. Davet edelim. Geldi arkadaşlar Çınar. Şimdi bakalım dükkanımızda neler varmış. Sigma Boy. Sigma Sigma Boy. Sigma Boy dükkanımız. Of, 600 altın bingo. Ama keşke 500 kredi bingo olsaymış. Wow. Çınar'a böyle hangi haritada oynayalım? Şey yapalım. Dur. Nerede şu şeyleri? Hangi haritada oynasak nerede lan? Ama neyse. Yani bu hazırlanacağız zaten. Bir bekleyin. Hangi karakteri seçeyim? Dynamike seçemem. Grif seçeyim. Hazır derse Bayan Çınar'ımız. Arkadaşlar Çınar aşırı bir kötü oynuyor. Başladık. Yani başladık demem gerek yok zaten, siz de görüyorsunuz. Sigma Boys. Şuna. Ya şu Crow var ya, zehirinden nefret ediyorum. Gelme Crow. Gol. Crow bana geldi de gol yedi. Ho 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 ho. Öldüm lan. Bir vursam ölecekti. Lan vur artık ya. Çınar'a bak ya, şerefsiz. Vursa gol. Trick shot vurmaya çalışıyor. Ya önceden atsa ben atacağım o golü. Gel bana dalın. Bana dalın da o gol atsın. La at. Vurdu gol. Bayan Çınar. Melodi. Ya oğlum Ender çıkacak boşuna Ronaldo sağ Messi sol filan diyecektim. Ama o Çınar'la aynı kupaymışım. Neyse Griff'im az kupa olduğu için başka bir karakter seçeyim.
Dur, nerede o? Carl. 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 Neyse arkadaşlar, şimdi başlayacak. Bu ara arkadaşlar, Roblox'u size yüklememi istiyorsanız kanala abone ve like atın. Zaten bir videomda size söylerim öyle bir şey yapacağım ama. Uf, erkek ya. Ultimli gol. Lincoln Elin kimi ne garip bir şey işte. Onun golü de benziyor lan. Hop. La oğlum, adamlar geldi abi, Çınar 2 saattir bir gol atamamış. Attı. Gol. Bayan Çınar. Great time. Self. Bu sefer ne seçsem? Dene Carl'ı seçeceğim. Carl'dan Pro oynuyoruz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bizi melodi. Arkadaşlar, bu ara Brawl Stars oynuyorsanız abone olun. Abone olup yorumlara yazın. Lan El Primo, El Primo la dalsana. Ya bu Çınar tam bir salak. Çınar'a bak ya. Mal Çınar. Arkadaşlar, Çınar içeriden bana sövüyor. Berry, Berry. Ya Berry, Allah senin belanı. Allah, ultim boşa gitti ya. Boş yere niye ulti attım ben? Allah belanı. Lan bizim Berry ne yapabiliyor? Lan öldürdü de. Ya Berry Allah'ın malı. La oğlum uzakla. Uf! Üf, ne biçim aldım ya. Çınar'ın yaptığı hareketleri yapıyorum. Ay, lütfen bana atma. Aa, bana bak, bana atma. Hayır. Bank. Hayır, öldüm ya. Atamadım onu. Ya Berry ya mal. Ya bu Çınar tam bir geri zekalı ya. Vallahi bu Çınar tam bir mal. Onun yüzünden yenildik. God Simulations. Star hediyesi olmasın. Star hediyesi yapa yapa efsanevi çıkmıyor zaten, Star hediyesi kafalı olacağım ya. Tek yaptığım şey bir kupa, birkaç kupa kazanmak.
Bir de Star hediyesi bu kadar ya. Başka bir şey yapmadım. Bir Otis seçelim bakalım. Otis, Otis, Otis. Otis, Otis, Otis. Otis, Otis, Otis. Sorucu her lan oğlum, ismine tükürdüm. Wow, size bir ulti atarsam hareket edemezsiniz. Felç kalıyorsunuz. Darryl, muah. Darryl öldürürüm, gelme Darryl. Hayır. Ya yardım et ya, Allah'ım belanı versin. Ha bu bizim şu Brock var ya. Az önce B'yi öldüren. Bir halta yarasa ne yaparım? Bir kişi öldürdü, başka ne yaptı? Bir şey yapmadı. Felç kal lan. Lan felç kalmadı. Çınar'ın hareketlerine bak, top atıyor, zıplıyor. Ya Çınar'ın Allah. At onu, at onu, Allah senin belanı. Ya bir şey alta yaramıyorsun bizim şu Brock. Ya vallahi. Adamsın. İlk defa bir alta yaradı. Ya onu da öldüremiyor musun ya? Hop. O da değil. Heh. Piş, ya piş ya, yardım et. Ya Çınar'a bak ya. Çınar'ın Allah belasını. Yardım bile etmiyor ya. Çınar çok kötü oynuyor arkadaş. La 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 la. Hayır, vursam ölecekti. Oğlum oradan saklanıyorsun ya, ben seni geberteceğimi bil. Gel lan. Öyle kaçmakla olmuyor işler. Gel gel. Gel lan, intikam soğuk gelen bir baklavadır. Yes. Hadi bit artık, daha 2 gol atacağız. Bu kadar zor olamaz ki ya. Diğer maçları aldım. Hayır, yanlışlıkla adama pas attım. Aa Daryl, Allah seni ya Daryl, geberteceğim bak seni. Ultim dolsun, bir ultim dolsa seni öyle pis geberteceğim ki. Daryl ya biz.
Yendik. Şişirdik. Akşama dolma pişirdik. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Abone ve like atmayı unutmayın. Bye bye.